Tamam, öyle aldıralım, söyleyelim, buradan değil oradan geçelim.
Abi fark etmez de sen benim odamı kaldıramazsın. Abi kaldır.
Kimseyi kesmiyoruz değil mi abi?
Mahkeme salonlarında kürsünün arkasında duran adalet mülkün temelidir sözünün yalnızca salon dekorasyonunun bir parçası değil, anayasal düzenimizin üzerinde yükseldiği temel yapı taşı olduğunu biliyoruz. Kimse inanmasa da biz avukatlar adalete inanacağız. Kimse savunmasa da yargı bağımsızlığını biz savunacağız. Kimse konuşmasa da hakkı biz konuşacağız. Kimse göze alamasa da hukukun üstünlüğünü biz tesis edeceğiz. Ülkemize de, yurttaşlarımıza da, tarihe de verdiğimiz söz budur.